Çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Maalesef çok büyük bir coğrafyada birçok ilimizde, ilçemizde, köylerimizde büyük bir kayıp var. Çok büyük bir deprem yaşandı. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar versin, yakınlarına sabırlar versin. Ben Hataylıyım, Antakyalıyım. Herhalde Hatay'ın güneyde kalması, tabii depremden sonra yolların bozuk olmasından dolayı da maalesef oraya bir şekilde yardımlar gitmiyor. İnsanlar enkazları başında çaresizce şu anda bekliyorlar. Hani iş makineleri gelse de iş makinelerini kullanacak insan yok. Çok acil olarak Hatay'a iş gücü lazım. Bir şekilde o civardaki askeri birliklerden de yardım istenecekse bir şekilde istenmesinin zamanıdır. Çok zaman kaybediyoruz ve geçiyor. Geçen dakika çok önemli. Bir şekilde GSM operatörlerinin seyyar istasyonlar kurup oradaki iletişimi sağlamalarında çok büyük fayda var. Bar bar bağırıyor oradaki insanlar. Bireysel çabalarla buradan gidenler var ama yani çay kaşığıyla kazıyarak enkazdaki insanlar kurtarılmıyor maalesef. Havaalanının çok acil bir şekilde yapılması gerekiyor. Hani biz 3 günde yol yapabiliyorsak yani.